Bizim Hikaye, Suskunlar, Mucize Doktor ve Üç Kız Kardeş dizilerinde oynayan Reha Özcan yer aldığı projeler hakkında konuştu. Partneri İclal Aydın'la olan uyumu hakkında "İclal'le çok iyi anlaşıyoruz. Daha öncesinde hiç tanımıyordum. Biraz endişeliydim. Çünkü karı kocayı oynayacağın insanla ilgili enerji tutması çok önemli" şeklinde konuştu. Daha önce yer aldığı projelerden de bahseden Özcan, Suskunlar dizisinde canlandırdığı kötü karakter yüzünden yüzüne tükürüldüğünü anlattı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Peki şu anda Üç Kız Kardeş'te oynuyorsunuz. O senaryo size geldiğinde ne hissettiniz?
Hı hı.
Nasıl, neden kabul ettiniz? Dizinin çekimleri nasıl gidiyor? Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Öncelikle çok keyifli bir ekipteyim. Bunu hani laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok keyifli bir ekipteyim. Yapımdan çaycısına kadar. Partnerlerimin hepsi pırıl pırıl gencecik çocuklar. İclal'le çok iyi anlaşıyoruz. İclal'i çok seviyorum. Hiç tanımıyordum daha öncesinde. Biraz da endişeliyim. Çünkü karı koca oynayacağın insanla ilgili bilemiyorsunuz. Bazen şey tutmuyor. O ruhlarınız, enerjiniz tutmuyor.
Enerji.
Ama İclal çok uyumlu ve çok anaç bir insan ve çok iyi anlaşıyoruz onunla. Senaryodan beklentilerim çok iyi ve aynen beklentilerimi karşılıyor. Karakteri kabul etme nedenim de şu. Son 5 senedir bir anlamı olması gerekiyor oynadığım karakterlerin. Bu sene de ben bu kadar sevgisizliğin içinde özellikle Türkiye'deki kadın meselesinin çözüldüğünü düşünmüyorum. Bu kadın cinayetleri ya da kadına karşı terörize bir durumun oluştuğu genel olarak var aslında. Doğaya var, kadına var, hayvana var, her şeye, erkeğin erkeğe bir barış konsensusu sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da içinde gerçek anlamda sevgisini taşıyan insanların sağlayabileceğini düşünüyorum. Öyle bir baba tahayyül etmiştim ve onu oynamaya çalışıyorum. Hatta bazen kızıyorum, agresifleşebiliyorum da. Sadık'ı korumamız lazım. Ben tek başıma koruyamıyorum. Bana yardım edin. Sadık'ı korumamız lazım. Manipüle etmememiz lazım. Onun doğal olması lazım. Doğal akışkanlığı içinde olması lazım. Çünkü bazen rol model alıyorsunuz. Bir diziyi seyrederken hep birini rol model... Siz de öyle yapmıyor musunuz?
Aynen. Yapıyoruz.
Yani hepimiz öyle yapıyoruz. Yani bir rol model buluyoruz. Onun üzerinden senaryoyu okuyoruz. Ne olur şu ülke insanı biraz Sadık üzerinden okusun istiyorum. Babalar ne olur kızlarına ihtimam göstersinler. Onları biraz daha fazla sevsinler, korusunlar. Onların yaşadığı kötü şeyler karşısında koruyucu olsunlar. Tam tersi, hadi bakalım yapmasınlar. Çünkü kadınların bu özgüvene ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bizim de ona ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyada mucizeyi gerçekleştiren tek bir şey var. Kadın. O kadar. O yüzden bu rolü oynamayı çok seviyorum. Umarım uzun yıllar devam eder.
Peki sette böyle nasıl geçiyor gününüz? Mesela o maraton nasıl geçiyor?
Set yorucu zaten, biliyorsunuz setin yorucu olduğunu ama sonuçta Ayvalık'tayız.
Çok.
Evet, biz ilk oraya gelmek <laughs> istedik ama
Deniz yani bekleriz, gelin. Ayvalık'ta şikayet edemezsiniz ya. Ayvalık'tayız. Şükür işte Ayvalık'tayız. Biz işimizi yapıyoruz, para kazanıyoruz. Sorunlar olmaz mı? Çalışan insan çatışır. Her yerde. Siz kendi aranızda çatışmıyorsunuz. Mutlaka çatışırsınız. Çalışan insan, onlar önemli değil. O çalışmanın içinde. Ama çok büyük de öyle büyük bir sorun da yaşamıyoruz ya. Güzel yerlerde kalıyoruz. Öyle. Bütün setlerde genel sorun yemektir.
keyifli geçiyor.
İlk bir hafta yemek güzeldir. Sonra yemek bozulur. Çünkü 3 ayrı seçki vardır bütün yemekçilerde. Önce 1 ile başlar, sonra 2'den 3'e geçer birden. 2'den 3'e çok hızlı geçtiği için yemeğin kötülüğünü anlarsın. Öyle şeyler bütün setlerde vardır. Olmayan set çok azdır. Bir iki sette görürüm. Bir sette, o da sinema filmiydi. Onun dışında hayat güzel, insanlar iyi. Ayvalık çok güzel ve Ayvalık'ta yaşayan insanlar da bizi çok güzel bağırlarına bastılar. Ve biz de onları çok seviyoruz, çok saygı duyuyoruz. Onların yaşamını rahatsız edici bir şey yapmıyoruz. Tam tersine onların yaşamını yansılamak istiyoruz. Çünkü bir iş otantikten başlayıp evrensele gider. Biz hep o tarafa atlıyoruz aslında. Biz Ayvalık'ta yaptığımız işi beğendirirsek bütün dünyayı beğendiririz diye düşündük ve şu anına kadar öyle gidiyor. Mutluyuz orada olduğumuz için. <laughs>
Peki bir sorum daha olacak Üç Kız Kardeş'le alakalı.
Tabii ki.
Şimdi son dönemlerde bu uyarlama diziler çok fazla revaçta.
Hı hı.
Üç Kız Kardeş de onlardan biri. Yani İclal Aydın'ın kitabından uyarlama.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilgiyi neye bağlıyorsunuz?
Öncelikle tabii ki bu İclal Aydın'ın başarısı. Çünkü kitapta çok fazla sattı. Hala satmaya devam ediyor. İclal her hafta görüyorum kitap imzalıyor sette bir taraftan, setin ilk günü. İkincisi, ben ilk defa yerli bir uyarlamanın içindeyim. Hep yabancı kitaplar, yabancı dizilerin uyarlamasında oynadım.
Aynen.
Hep şunu söyledim. Can Yücel'in bir lafı vardır. Shakespeare'in kitaplarını çevirirken o onu kullanmış. Türkçesini söylemek. Türkçesini söyleyen demiş. Türkçesini söylemek çok önemli. Eğer bir hikaye Türkiye'de geçerliliğini koruyup hayatını devam ettirebiliyorsa bu topraklarda bir hesabı olmak zorunda. Böyle bakmıştım. Yerli uyarlamanın nasıl olacağını çok merak ediyordum çünkü hiç olmadım yerli uyarlamanın içinde. O kadar çok tanıdık geliyor ki hikayeler. O kadar çok, yani köşedeki amcayla teyzenin muhabbeti, işte bakkalla kasabın hikayesi.
Aynen.
Bunları bir de yaşayan, hayatı hep bir taraftan okuruz ama hayatın bir de öbür tarafı vardır.
Aynen.
Bizim okuduğumuz tarafı biraz romantik, biraz güzel, biraz eski Türk filmleri havası var. O benim hoşuma gidiyor.
Evet, eskiye döndürüyor biraz.
Biraz siz seyretmez misiniz? Ben canım sıkıldığı zaman açarım eski Türk filmlerinden bir tanesi Ayhan Işık'ı gördüğümüz, Edison'u gördüğümüz, Göksel Ersoy'u gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Yani Belgin Doruk'u gördüğüm zaman. Bizim dizide biraz o hava var. Onu seviyorum.
Evet, eskiler özleniliyor.
Evet, evet. Öyle bir nostaljisi var. Romantik bir nostaljisi var.
Peki bu bizim bir takipçimizden gelmiş soru size. En çok hangi canlandırdığınız karaktere sarılıp ağlamak isterdiniz demiş.
<laughs> Bizim hikayenin fikrisine.
<laughs>
<laughs> Anlat baba nasıl böyle oldun demek isterdim ama onlardan çok var.
<chuckles> Peki o zaman bizim hikayeye birazcık döneyim.
<laughs>
Mucize Doktor ve Bizim Hikaye izleyenler tarafından çok sevildi. Ve orada yani aslında bir tık kötü karakterleri oynadınız.
Ya hep kötü. Ben son iki projedir iyi insanım. Hep ondan önce bir çok alçak adamlar oynadım.
<chuckles> Peki sokakta tepki alıyor muydunuz? Hani o karakterle hani insanlar sizi tanıyordu ya. Bir şey diyen, sizi yargılayan oluyor muydu?
Ben biraz şanslıyım o konuda. Çünkü çok uzun yıllar tiyatro yaptıktan sonra, dizi piyasasına girdikten sonra insanlar sizin geçmişten gelen şeylerle birlikte hatırlıyor. Tek başına bir şey üzerinden yargılamıyor ama spesifik bir şey var tabii ki. Yurt dışına gidiyorduk. Havalimanında çocuklarım da biraz daha küçüktü. Suskunlar diye bir dizi oynamıştım. Bayağı kötü bir herifti. Alçak bir adamdı. Havalimanında pasaportu verdim karşıya. Kadın baktı baktı. En sonunda Allah belanı vermesin seni tanıdım dedi. Boyu devrilesi çocuklara ne yaptın dedi. Çocuklarımın yanında tükürdü kadın bana. Ben de teşekkür ederim dedim. Ne diyeyim ya. <laughs> Polis de tanıdı ondan sonra. Yok ya diyor şey işte ya rol için öyle yok bak bak melek gibi adam. <laughs> Çok şey Avusturya'da olmuştu. İşte bana bir tanesi geldi, abi ben seni tanıdım sakın 9. zona gitme dedi.
<chuckles>
Ne oluyor dedim, niye 9? Orada seni yerler dedi.
Yer.
<laughs> Yerler seni.